Ebrar Karakurt'un maç sonrası yaptığı paylaşım gündeme oturdu. A Milli Kadın Voleybol Takımı, iki bin yirmi bir Avrupa Şampiyonası çeyrek finalinde Polonya'yı üç sıfır yenerek yarı finale yükseldi. Maç sonu Ebrar Karakurt yaptığı paylaşımla gündeme oturdu. Ay Yıldızlı ekip, iki bin yirmi bir Avrupa Şampiyonası'nda oynadığı yedi maçı da kazanma başarısı gösterdi. Karşılaşma sonrasında Hande Baladın, altın madalyayı kazanıp ülkemize dönmek en büyük amacımız ifadelerini kullandı. Kaptan Eda Erdem ise, bu takım her şeyin en güzelini hak ediyor. Adımızı finale yazdırmak istiyoruz. Maçın önemi çok büyüktü. Sahaya çıkarken agresif başlamak istedik. Güzel bir takım oyunu vardı, keyif alarak oynadık. Herkes istekliydi, şeklinde konuştu. Başarılı oyuncu Ebrar Karakurt ise Twitter hesabından, Türk'e durmak yaraşmaz. Türk önde Türk. İleri. Yarı finaldeyiz. Paylaşımını yaptı. Türkiye, Sırbistan-Fransa maçının galibiyle üç Eylül'de yarı finalde karşılaşacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.